وَلَوْ يَرَى الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا Zulmedenler eğer görselerdi اِذْ يَرَوْنَ الْعَذَابَ azabı görselerdi, azabı gördükleri zaman işte yarın öleceğiz, şu anda görünmüyor bir şey. Şu anda serbest, hürriyet var. Cenab-ı Allah hür bırakmış. İstediğin günahı işleyebilirsin. İstediğin fuhşu irtikap edebilirsin. İstediğin zulmü yapabilirsin. Serbestsin. Cenab-ı Allah burada hürriyet vermiş. İstediğin kadar yap. Ama öldükten sonra belli olacak. Tabi onlar ayan beyan görmedikleri için onlar için varsa yoksa bu dünyadır. Eğer onlar azabı gördükleri zaman bütün kuvvetin, bütün gücün Allah'a ait olduğunu ennel kuvvete lillahi cemi'an bilselerdi ve ennallaha şedidul azab, Allah'ın azabının çetin olduğunu anlayacaklarını keşke bilselerdi. Ama bilmiyorlar. Maalesef akıntıya kapılıp gidiyorlar.